Valla bildiğim kadarıyla Kurtdereli var, Koca Seyit var. Birkaç kişi var yani. Bayağı bir Balıkesir pehlivanları var.
Buranın Balıkesir'in baş pehlivanı Kurtdereli Mehmet Pehlivan.
Aslen Erzurumluyum da burada oturuyorum. Mehmet Pehlivan, bir de Saffet Kayalı. Ondan sonra Koca Yusuf dediler ama ben ilk defa duydum Koca Yusuf. Bunlar yani. Sonra Pehlivanlar şehridir Balıkesir. Yani Balıkesir gerçekten pehlivanlık şeyinde yani Türkiye'de birinci sırayı alır desem yeri var.
İbrahim Gümüş, Safet Kayalı, ondan sonra İbrahim Gümüş, Magrus, ondan sonra şu an dilime gelenler bunlar. Safet'in yeğeni var, Kadir Ergin var. Benim bildiğim bunlar ama bunlar şu an pehlivanlığı devam ediyor mu bilmiyorum, bıraktılar mı? Şu an dilime gelen bunlar.
Merhabalar, ismim Raşit Ataş. Kendim Balıkesirliyim. Aynı zamanda Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Merkez Hakem Komite Başkan Yardımcısıyım. Balıkesir'de çeşitli yıllarda il temsilciliği yaptım. Eski Güreş Federasyonu'nda bölge sorumluluğu yaptım. Güreşle alakalı şöyle bahsedebilirim. Balıkesir'imiz bizim Kurtdereli Mehmet Pehlivan'dan bu zamana kadar 1989 yılında en son Saffet Kayalı başpehlivan oldu. Bu zamana kadar 9 tane ayrı başpehlivanımız oldu. Son yıllarda Antalya bizi geçti. Biz son yıllara kadar birinciydik hep ama 30 yıldan beri kemer almamamıza rağmen birinciydik ama Antalya bizi geçti. Biz ikinci sıradayız şu anda Balıkesir olarak. Ama en büyük şansımız 2022 yılında Balıkesirli başpehlivanımız Ertuğrul Dağdeviren'in Kırkpınar'da 3. olması. 30 yıldan sonra Balıkesir'imize bir kürsü gelmesi, madalya gelmesi bu sevindirici bir olay. Ayrı bir olay da Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz, Türkiye Güreş Düzenleyen Kentler Birliği Başkanımız. Gerçekten yağlı güreşimize, güreşimize çok önem veren bir belediye başkanımız var. Yaklaşık 20 ilçemizde yani 22'ye yakın yağlı güreş organizasyonu düzenliyor ve hepsini destekliyor. Gerçekten şahsım ve güreş ailesi adına Büyükşehir Belediye Başkanımızı buradan teşekkürümü bir arz ediyorum. Aynı zamanda Balıkesir'de yaklaşık 2000-2500'e yakın bir sporcumuz var 20 ilçemizde. Her ilçemizde yağlı güreş gerçekten çok önemseniyor. Minder güreşi önemseniyor, destekler veriliyor. Güreş Federasyonu, Minder Güreşi'ne, Geleneksel Güreşler Federasyonu, Yağlı Güreş'e, Belediye Başkanımız tüm ilçelerdeki antrenörlere, sporculara hepsine destek veriyor. Bu da bizim Balıkesir'imiz için çok güzel, inanılmaz bir duygu. Bu da bir sevindirici bir olay. Aynı zamanda şu anda gün gün bizi ziyaret eden başpehlivanlarımız var. Mesela Ramazan Börekçi başpehlivanımız her gün gelir, sohbet ederiz. İbrahim Gümüş başpehlivanımız var sağ şu anda. Saffet Kayalı başpehlivanımız var. Sabri Acar başpehlivanımız var. O da Bandırma'da kendisi ama şu anda 4-5 seneden beri yatalak bir hasta. Devamlı ziyaret ediyoruz onu da. Tabii onun da ayrı bir duygusal bir önemi var. Bandırma benim için yağlı güreşte önemli. Neden önemli? Dededen toruna bir kuşak var orada. 3 kuşak var. Dede, baba, torun diye. Karali Acar, Hasan Acar, Sabri Acar diye. Bu da dünyada görülmemiş bir bilgi, görülmemiş bir donanım. Bandırma ilçemiz bunu Yağlı güreş özellikle kullanamıyor. Son yıllarda eski belediye başkanı Dursun Mirza onların adına bir organizasyon yapıyordu ama son belediye başkanımız buna ilgi duymuyor mu artık bilmiyorum. Yapmıyor. Ama buradan tüm Balıkesir'imizin ilçe belediye başkanlarına, büyükşehir belediye başkanımıza yağlı güreşe hizmet ettiklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yağlı güreş bizim atasporumuz, Mevlana sporumuz, peygamber sporumuz, Hazreti Hamza'dan bu yana gelen bir spor. Dualı çayır besmeleyle başlayan bir spor. Sabah saat 8'de başlayıp akşam saat 8'lere kadar tuvalete dahi gitmeyen bir spor seyircimiz var. Futbol biliyorsunuz inanılmaz derecede para kazanılıyor ama 1 saat 90 dakikada iş bitiyor. Ama burada saatlerce bir organizasyon var, saatlerce bir güreş var. Bu seneki Federasyon Başkanımız Sayın İbrahim Türkeş yağlı güreşi en iyi seviyeye getirmek amacıyla ilk defa uygulama yaptı. Yağlı Güreş Ligi kurduk. İlk ayağını biz Manavgat'ta yaptık ayın başında. İkinci ayağı var. Kocaeli Seka Park güreşleri. Tabii bunlarda tüm sporcularımız puan alıyor. Puan usulü aynı ligde futbol takımı nasıl puan alıyorsa bizim yağlı güreşçilerimiz de puan alıyor. Bu puana göre Kırkpınar'dan sonraki boy atlamalarda gerçekten çok önem arz ediyor. Bu ligimiz bizim 7 ayaklı. Bunun ikinci ayağını yapacağız bu hafta. Ondan sonraki dönemde en son ayak, onu da buradan size bildireyim. Balıkesir'imizde olacak, Kurtdere'de. O da Eylül ayının ilk haftasında buradan belirlenecek. Burada alınacak en son puanlarla sporcunun bir üst boya çıkması belli olacak. Onun için çok heyecan verici bir olay. Bunu da gerçekten Yücel Başkanımız sayesinde en son burada olsun diye Yücel Başkanımız sayesinde oldu. Yücel Başkanımızın ayrı da bir görevi var. Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkan Vekili aynı zamanda. Ya bunun için Balıkesir'imizin en iyi şekilde kendisi duyurmaya çalışıyor. Bizler alt kategorilerde, alt yöneticilerde, alt sınıflarda duyurmaya çalışıyoruz. Ben size de buradan Merhaba ailesine teşekkür ediyorum. Kanımca, kanarımca bu kadar bir şeyler söylemek istedim. Teşekkür ediyorum Merhaba ailesine.